Herkese selam. Şimdi scooter'da E üç error'u, E üç hatası nasıl çözülür onu göstereceğim. Şimdi herkeste aynı durum olmayabilir ama e, bir çözümü de bu, bir kontrol edin derim. Yani ben çözdüm çünkü benim böyleydi, bir anda gitti sabah. Şimdi nasıl çözülür? Şunu çıkarıyorsunuz. Tabii ki. Çıkardım. Sonrasında şu gördüğünüz gaz pedalının şunu çıkartıyorsunuz. Şu kaplamayı çıkartıyorsunuz. Evet, bende yapışkanlar falan vardı ama önemli değil. Scooter'ı tamir ettik sonuçta. Bunu çıkardım. Sonrasında bunu çıkardıktan sonra şöyle ters çevirdiğim zaman bakın şöyle şurada alyan giren kısım var, görüyorsunuz. Şurada şu kısım. Bu kısma alyan giriyor. Şimdi bunu alyanı alıyorsunuz. Hangi alyan olduğunu söyleyebilirim. Şu. Bunu alıyorsunuz. T on beş iki galiba. Tam emin değilim. Sonra alyanı alıp onu takıp şuradaki deliğe arkadan takıp döndüre döndüre açıyorsunuz. Sonra bu çıkabiliyor oluyor artık. Sonra şöyle kablo var bunun içinde. Hatta bakın şöyle bir aparat var. Şöyle bir demir. Burada boşluk bırakmışlar. Burada boşluk bırakmışlar kablo sıkışmasın diye. Bunu böyle çıkartıyorsunuz. Zaten büyük ihtimal temassızlık varsa kolay çıkar. Şöyle şöyle bunu çıkartıyorsunuz. Bunu bir kenara alın. Sonra şunu da çıkartın. Aslında basit bir işlem. Yavaş anlatıyorum sadece. Sonra bunu aldınız ya. Şurada bakın bir giriş portu var. Bütün problem burada. Bunu dışarı doğru çıkartın. Benim scooter'ım şu an açılmıyor mesela. Önce E üç error'u verdi. Sonrasında açılmadı. Çünkü gaz pedalında buton çalışmıyor, gitmiyor. Şuradaki temassızlıktan kaynaklı E üç error'u veriyor ya da ekran komple açılmıyor. İkisinden birisi. Benz- aynı sebepten ortaya çıkıyor zaten. Porta takıyoruz. Taktım. Düzgünce taktım. Şimdi deniyorum açmayı. Hiçbir sorun yok. Hatta bir saniye. Şöyle gazla veriyorum. Fakat ne zaman ki ne zaman ki ben bunu buradan bir şekil çıkartayım. Bakın. Dıdıt dıdıt E üç error'u. Ne zaman düzgün takayım? Bakın. Bak E üç hop taktım sıfır. Bu şekilde. Çözüm bu şekildeydi. Umarım yardımcı olmuştur. Teşekkür ederim.